Koca gözlü uzun bacaklılar diyarına hoş geldin. Anime genellikle Japon çizgi romanlarından yani mangalardan uyarlanan ama tamamen bağımsız da oluşturulabilen, oyunlardan, romanlardan da uyarlanabilen, kendine has çizimleri ve tekniği olan yapımlar. Konuya böyle girdim çünkü bu video animeye yeni başlayacak olanlar için, aramızda ön yargıları olan ya da hevesli olup da nereden başlayacağını bilemeyenler için güzel bir liste hazırladım. Bu seriler seni anime bağımlısı yapabilir, baştan uyarayım. Fullmetal Alchemist animeye başlamak için en iyi seri bence. Konusunu anlatınca seni tavlayacağımı düşünüyorum. Babaları evi terk edince anneleriyle yaşayan iki kardeş iyi bir simyacı olan babalarının kitaplarıyla ve genlerinin de tabii ki yardımıyla simyayı öğreniyorlar. Anneleri ölünce onu geri getirmek için simyaya başvuruyorlar. Fakat simyanın temel prensibi olan eşit takas ilkesine takılıyorlar. Bu uğurda bir kardeş bedenini, diğeri ise kolunu kaybediyor. Bundan sonra amaçları ise simya taşını bulup bedenlerini ve uzuvlarını geri almak. Attack on Titan. 2013 yılında Tokyo Anime Ödülleri'nde en iyi anime ve en iyi yönetmen ödüllerini aldı. Yarattığı atmosfer ve çizimleriyle seni hemen içine çekecek bir çalışma. Yüzyıllar önce insanlık büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalmış. İnsan yiyen devler insanoğlunun sonunu getirme peşinde. Aradan 100 yıl geçmiş ve insanlar askeri sisteme yaptırım yapmışlar doğal olarak. Büyük surlarla kendilerini koruyorlar. Fakat kendilerini koruyan duvarlardan daha büyük devler tekrar çıka gelip yaşam alanlarını yerle bir ederek yeni bir tehdit yaratıyorlar. Konusu basit gibi görünen ama yan hikayeleri ve alt metniyle zenginleşen bir anime. Orantısız güçleri olan bir süper kahramansın. O kadar güçlüsün ki bu gücünü dengelemek için kafanın iki yanına engelleyici takıyorsun. Çünkü senin tek istediğin sakin ve normal bir yaşam. Ama insanın istemediği tüy dibinde biter. Saiki Kusuo ne kadar bela varsa üstüne çekiyor. Bir de insanların kafasından geçenleri okuyabiliyor ki o yeteneği ben de hakikaten istemezdim. Bu seri bir komedi ve eğlenceli vakit geçirme garantili. Cowboy Bebop. Hikaye 2071'de geçiyor ama senaryosu 50 yıl öncesinde yazıldı ve 20 yıl önce dizi haline geldi. Bu bilinçle seriyi izlemek önemli. Şimdinin yakın geleceği görür müyüz bilmem ama 2071'de gezegenler arası yolculuk yapmak mümkün. Dünyanın yaşanamaz bir yere dönüşmesi sonucu insanlar Jüpiter'e, Mars'a falan taşınıyorlar. Tüm insanlık uzayda takılıyor. Bizim kahramanlar da bir grup paralı asker. Aldıkları görevlerse oldukça zorlayıcı. Atmosferiyle ve en çok da müzikleriyle öne çıkan bir seri. Dragon Ball. Teknolojinin ve ilkelliğin bir arada olduğu ve aynı zamanda insanlarla hayvanların da aynı şartlarda beraber yaşadığı bir dünyada geçen fable bir hikaye. Baş kahramanımız Goku bir gün Bulma diye biriyle tanışır ve Bulma ona kendisinde de bir tane bulunan Dragon Ball yani ejderha toplarının gizeminden bahseder. Bu ejderha topları toplamda 7 tanedir ve bir araya geldiklerinde kudretli ejderha istenen tek bir dileği yerine getirecektir. Goku'nun yeni arkadaşlarıyla beraber ormandan çıkıp macera peşinde koşacağı eğlenceli bir seri. İlk versiyondan yani 86 çıkışlı olandan başlarsanız daha sağlıklı olur. Hatta ilk versiyonu bize göre en iyi versiyonudur. Bir ara hatta büyükler için olmasına rağmen televizyonda çocuk kuşağında da yayınlanmıştı. Şöyle minik bir bilgi.
Yıl 2015, Tokyo'da teknoloji epey gelişmiş bir seviyede. İkinci patlamayla Kuzey Kutbu parça pinçik olmuş ve insanlığın nesli tükenmek üzere. Nereden geldiği anlaşılmayan bir grup melek insan yaşamını tehdit ediyor. NERV şirketinin amacı da melekleri yok etmek. Dev birer robot olan Evangelion'lar insanlığın umudu ve bu robotları yönetecek olanlarsa çocuklar. Bizim küçük kahramanımızdan tüm insanlığın umudu çok büyük ama bu ufaklık biraz korkak ve tecrübesiz. İlk bakışta Evangelion sıradan bir bilim kurgu hikayesi gibi görünse de aslında bunun çok ötesinde. Karakterler felsefi ve dini ikilemlerle karşılaşıyorlar ve temelde de insanın tanrı olma arzusunu işliyor. Orta Çağ, kilise, cadıların yakılması, vampir. Sevdin mi? O zaman bu anime seri senin için. Toplamda 3 sezon ve ilk sezonu 4 bölümden oluşan çıtırlık çerezlik bir iş. Konusu da 1980'lerde çıkan Castlevania oyunlarına ait. Hikayenin referansı Castlevania 3 oyunu olmuş. Karısının kilise tarafından yakıldığını öğrenen Drakula'nın intikam için cehennem ordusunu çağırmasıyla hikaye başlıyor. Diğer tarafta da Belmont ailesinin son varisi Drakula'yı ve ordusunu tehdit ediyor. Onları yok etmeyi görev ediniyor. Gerilimli, gizemli, güzel çizgili bir iş. Tek kötü yanı kısa olması ve hemen bitmesi. One Punch Man. Bu seriyi diğer animeleri izledikten sonra izleyin çünkü animeleri tiye alan bir animeyle karşı karşıyasınız. Nasıl bir paradoks yahu. One Punch Man bir gün iş ararken bir aydınlanma yaşıyor. Ya diyor, ben diyor çocukken o kadar anime izledim, boşa mı gitsin diyor. Ben niye manyak gibi diyor 8-6 çalışayım ki? Gideyim adam gibi çalışayım, süper kahraman olayım diyor. Böyle çalıştıkça da tek yumrukla herkesi öldürebilen bir kahramana dönüşüyor. Ama bizimki şımarık. Tek yumrukla herkesin ölmesi hayatındaki heyecanı öldürüyor. Heyecanlı olsun, aksiyonu bol olsun, bir de komik olsun dersen hemen izle, diğerlerini hiç bekleme. Evet, yorumlarda göreyim bakayım sen ilk olarak izlemek için hangi seriyi seçtin, hangi animeyle seni tavladım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olmayı unutma, bildirimleri de aç ki gelecek olan videoları kaçırma. Öperim, severim. Bye.